Arkadaşlar selamlar. Gusion oynuyorum. Ee, <laughs> şöyle bir muhabbet oldu. Normalde almıyorum kahramanı, oynamayı pek sevmiyorum. Hesabın e, ana sahibi oraya şey koymuş. Gusion main'im diye koymuş. Gusion kalınca al dediler bana. Şimdi Bumpik'i bana göre ayarlamışlar. Öyle olunca ben de dedim iyi bari alayım. Hem de kahramanın kostümü varmış. Kof kostümü varmış. Oynayayım dedim. Bakalım neler yapabileceğiz. Bu arada en sevmediğim muhabbet. Benim hesabımda değilken benimle muhabbet etmeyin lütfen. Arkadaşım diyor, bana hep Batu diyorlar diyor. Hoş bir şey değil bu arada. Benim hesabımda olunca zaten yazışıyoruz. Ama farklı hesap olunca cevap vermiyorum, haberiniz olsun. Güzel. Bayağı dürtmüş ha Franco. Hmm, keserim bunu. Çok güzel. Böyle böyle bir iki kill kopara kopara oynayacağız. Bu arada kahraman en son video attığımdan beri oynamıyorum. En son ne zaman attım? Bir ay olmuştur, belki daha fazla. Bir aydır oynamıyorum, bilginiz olsun. Ee, bir de şu muhabbet de var. Sol tarafta ekip gözüküyor. Kesin diyeceksiniz, ekibe falan mı girdiniz? Ondan sonra Barış da orada falan diyeceksiniz. O yüzden şimdiden ben söylemesini yapayım. Ondan sonra uzamasın muhabbet. Güç olarak kasıyorlarmış. Ee, beş giriyorlardı. Beni de çektiler. Güçlere e, eksik gelmesin diye hesabı aldılar ekibi. Daha sonra çıkacağım zaten. Güç için girdim. Geri çıkacağım. Burada değilim. Çok güzel. Bu kahraman aşırı fazla vuruyor sanki. <laughs> Direkt herkese tek atıyor. Neden herkesin mainlediğini anlamadım gerçekten. Tank falan dinlemiyor. Tank, kırılgan hepsini tekliyor. Güzel. Turtle da aldık. Zaten Roger burada değil. Çok free bir şekilde alacağız bunu. Bu arada her gün YouTube'da yayındayım, izlemek isterseniz. Diğer kanalda yayındayım, bilginiz olsun. Ee, bir ince muhabbet daha var. Ha şeydi. Şunu bir keselim. Güzel. Ee, bir ince muhabbet daha var. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, Arkadaş, videoları beğeniyorsanız like atmayı gerçekten unutmayın. Eğer hoşunuza gidiyorsa atın. Çünkü keşfete çıkarıyor bu attığınız like'lar, yorumlar. Beğeniyorsanız yapın. Beğenmiyorsanız zaten hiç gerek yok. Dislike varsa dislike atın. Sadece beğenip beğenmemenizi göstermenizi istiyorum. O şekilde yani. Ah, görüşümü verdim. Güzel, temiz kill aldım. Minyon itme geldim. Zaten sana bırakıyoruz ya. Dakika beş değil, almayız minyonlarını. Benim red'e gidiyor Roger. Gel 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 gel. Ne yapıyor orada? O özgüven ne ya? Sen ezilensin <laughs> matchup'ta kankam. Niye benim red'imi basıyorsun? Güzel. Midem hafif, hafif gurulduyor olabilir. Hafif sesleri geliyor olabilir. Kusura bakmayın. <laughs> Güzel. Buraları temizledik. Kahramanda çok fazla pratiğim yok ama yine de fena değil gibiyiz ha. İyi gidiyoruz. Bu item bayağı kırık oluyor. Ee, her skill'den ayrı bir pasif çalıştırıyor item'ın pasifini. O yüzden çok hızlı stackleniyor. Geleceğim burayı alıp, aman dikkat ölmeyin. <clears throat> Lord'a saldır. Hemen alalım bunu. Yaparız duruma göre. Ultiyi kullanmak istemiyorum ama <laughs> iyi, üçüncü hitini yemedim. Nana iyi vuruyor ha. Nana'nın hasarı var bayağı. Geldim Beatrix'e. Oynar mıyız? Düt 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 güle güle. <laughs> Güzel, iyi yakaladık onu da. Bu kahramanla çok pratik atılırsa bu arada çok rahat maç taşır ya. Vurduğu damage aşırı fazla. Geldim oraya beyler, bayanlar. Güzel.
Ben ışınlanmayacağım ya. Biraz daha konum bekleyeceğim. Ondan sonra saldırırım. Hem de farmlar var. Farmları alayım. Biraz hasarımız yerine oturur, böyle iyice fazlaca vururuz. Geliyorum oraya. Bir şeyler yapabilir miyim bilmiyorum da. Deneyelim. <laughs> Bir ufak satışı koydum. Planladığım şey o değildi ama. Neyse, problem değil, olur öyle şeyler. Bizimkiler ne yapıyor? Grow bak. <laughs> Nasıl darlıyor, nasıl darlıyor. Ama öldü galiba. Aynen öldü. Yazık oldu adama. Neyse. Bir helvasını kavururuz onun. Geliyorum oraya Franco. Oyun yapabilirsen. Yapamadı. Okey, problem değil. Kerry bana turtle hazırlıyor. O zaman bir gideyim. <laughs> Sağ ol lan. Normalde almazdım ha. Toplan atmasaydı önünde bekleyecektim ama almayacaktım. Kankam helalsin. Grok bana blue hazırlıyor ama olsun. <laughs> Oğlum çok iyi baitledim lan. <laughs> Az buz da olsa benim Ghost'un da işe yarıyormuş. Abi gör ama ya. Toplan. Reis dur şu buff falan alayım. Ondan sonra toplanacağım. Biraz beklemede kalın. Geliyorum. Güzel. Çok da fazla zorlamaya gerek yok.
Şimdi çok fazla oyun yapmaya çalışmıyorum. Dediğim gibi fail yapma oranım yüksek kahramanda. Pratik yok. Ama yüzde altmışından iyi oynuyorumdur yine Gusion'ların. Püh, çekeydin harika olurdu. Bir lord yapsak aslında harika olacak da biz fight arıyor gibiyiz. Dur bakalım. Oo, Kufra'ya bak ne yaptı. E, burada kimse yok ki. <laughs> Burada kimse yok. Niye böyle bir harekette bulundu bilmiyorum. Boşa yaptı. A M K aptalları A K dedi de. Sattı oğlum, hiçbir şey yapmadı ki. İkisi, iki skill atsalar dört kill. Oğlum sen otuz metre içeriye girdin. Ne iki skill, adamlar nasıl atsın? Çıkalım. Bir turda tankladım. İş çıkmayacak buradan. Skill tutmadan. Lord yapmamız gerekiyor. Lord, Lord, Lord. Gelin buraya. Güzel kardeşlerim artık gelin. Yardımcı olun. Birlikte alalım. Bir maymun güçsüz, beş maymun güçlü. <laughs> Böyle, böyle mi anlatmam lazım? Takım arkadaşlarım, help me, help me. Öleceğim çünkü bu kardeşe. Bir maymun güçsüz, beş maymun güçlü. Rica ederim Keri. Tadına bak. Maçı bitiremeyebiliriz bu arada. İlk Lord'da pek bitmiyor maç. Ama deneriz yine bir şeyler. Oyunun kilitlenmemesi için kendimi de satabilirim bu arada. Bakalım da bir.
Shutdown yedi. Kötü oldu. Çok iyisin. Güzel, o da düştü. Yani düşürüyoruz killleri de kule açmamız gerekiyor. Bir tane açtık. Az geldi ya. En az iki tane açılması lazımdı. Um, Blue'yu alayım. Yapacak bir şey yok oğlum. Orada ne yapayım? Satışı koyacağız. Kere aslında var ya. Kendimi yem edebilirim hasar vermek uğruna. Güzel. Hepsinin bir yarı canını aldım. O fight devam ederse çok güzel. Ama bir kişinin kesilmesi pek bir şey anlam ifade etmiyor da kere iyi vuruyor. Tamam. Güzel. <laughs> Bu arada işe yaramayacağını düşünmüştüm bir an. Yaradığına sevindim gerçekten. Ama maç bitmeyecek sanırım. Bitmeyecek gibi duruyor da belli de olmaz. Belki bitirirler. Yok, bitmedi. Bir sonraki Lord'a uzarsa teamfight kazanma şansları olacak. Pek de uzamasını istemiyorum açıkçası. Maçı tehlikeye de hiç sokmak istemiyorum. Dur bakalım base'de. Bunlar fight falan kazanıyor. Ben item'ı bitireyim, şunu da alayım. Geliyorum daha sonrasında.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Çok güzel. Yani bir iki bir iki böyle çıkarsak bitecek maç. O da düştü. Harikasınız. Roger'da ben kesmeye çalışayım. Çok güzel tutturdum. Temiz. Arkadaşlar ilk maçımız bu şekilde. Gayet iyi ve güzel bir maçtı. Aa, sesimde bir değişiklik varsa alerjim var. Dönemi başladı. O yüzden bilginiz olsun. Sesim biraz değişik gelebilir bu zamanlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay.
Arkadaşlar selamlar. Roger oynayacağım. Rakip pickler Roger için hiç uygun değil açıkçası bana kalırsa. Ee, Karina Marina var. Ona damage bile atamam aslında. Neyse. Aldık bir kere. Canım istedi, oynamak istedim, aldım. Seviyorum oynamayı ama arada oynamayı seviyorum. Öyle fazla fazla almayı sevmiyorum. Ee, onun dışında suikast amblem girdim. Damage olmuyor ormancı amblemle. Güzel. Çok iyi, flash'ını da aldık. Şu yengeç fight'ını kazasız belasız atarsak. Aa, kitleyemedim. Lolita'ya attım. Yengeci atacaktım skill'i. Neyse. İlk kan düştü. Helal Clint. İlk defa, ilk defa benim takımımdan bir ilk kan geldi. Bu biraz beni heyecanlandırdı diyebilirim. Gayet iyi. Şansın niye ormanımı aldırıyor bilmiyorum ama teşekkür ederim. Şu savaşçı amblem girdi. Biraz hafiften tanklık var onda. Ona göre oynamamız gerekiyor. Süper, bana döndü. İptal olmadı.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Ee, Clint'i düşürdüler. Vallahi oraya yapacağım bir şey yok benim ya. Ee, Lunox'u kesersem tabii. Mükemmel olur. Güzel, bir tur çıkayım. Blue buff'um çıkacak birazdan. O tarafta da hafif önlerini kesip bir fight atmaya çalışabiliriz. Güzel. Lolita'dan skill yiyeceğim herhalde. Aynen. Çarpım yok. Çarpım olsa. Zorlarlarsalar Blue'yu salmak zorunda kalacağım. Oho, bizim Clint yine öldü.
An ally has been slain.
<clears throat> Geldim. Umarım kill düşürebiliriz diyeceğim de düşmez buradan hiçbir şey. Güzel, flash yok. Lunox ne yapıyor? <laughs> Sarı basacaktı, baitleyecekti sanırım. Basamadı mı, ne yaptı bilmiyorum. Güzel, işime geldi. Yalnız Turtle tek başıma mı alacağım? Beni sattınız burada. E, Karina da burada. Adam o tipi Karina. Nick'ine bak. Güzel.
Enemy has been slain. Sorry.
Biraz Clint'i rahatlatmaya da gidebilirim aslında. Mid'de fight var. Geliyorum. Geliyorum. Ee, mid'dekileri bırakırsam lose'lanır. Güzel, çok güzel. Alev atışıyla kesti. Harikasın. Bunu aldıktan sonra biraz Moskov'a doğru çevirebiliriz oyunu. Ondan sonra duruma göre bakarız. <laughs> Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın. Redine bereket. Uf, hepsi buradaymış. Güzel, bizimkiler zamanında geldi. Karina yok oldu lan. Çok burstlendi. Güzel. Moskov'u keser miyiz ki? Dive atar mıyız? Onu da kessek tadından yenmez. Nick'ine bak lan. <laughs> Siktir git yapmış nick'ine.
Ult is not ready. An enemy has been slain. Ult is not ready. Request backup.
Güzel. Oynar mıyız? O bu Lunox'ta bir gariplik var. Baitlerken damage mi hesaplayamıyor? Ne yapıyor? Bir değişik oynuyor eleman. Şuraya dikkat edelim. Ne yaptı lan bu? Ne yapıyor bu? Ne değişik bir Chou gameplay çaktı. <laughs> Neyse, olur öyle şeyler. Bizim Grock öldü Karina'ya. Karina var ya, gerçekten sıkıntı olacak bu maç bize. Çünkü damage yemeyecek benden. Diğerlerinin onu burstlemesi gerekecek. O da biraz zor gibi, bilmiyorum. Bakalım. Şu burada. Kardeşim sen beni diğer Roger'larla <laughs> karıştırdın bir tık sanırım. Benim Roger insan moduyla da vuruyor. <laughs> Oğlum niye son vuruş attı ki? Çok da bir işe yaramıyorsun ama maçta. Neyse, bir şey demeyeyim. Clint'e bak lan. Ölüyor kızıyor, ölüyor kızıyor. Oğlum Clint'i bir de övmüştüm ben sanırım maç başı. Adam solo kill attı diye. Demek ki övmemek gerekiyor. Geliyorum oradaki fight'a.
Harika. Oh. Lolita'yı da keselim. Güzel. Mavi çarp sayesinde aradan kolayca çıktım. Mavi çarp tercih ediyorum. Ee, çünkü mordan daha iyi şu an. Kırmızı da tercih edebilirsiniz. Kırmızı ile oynamayı bilen pek yok ama. Mavi alırsanız işiniz daha kolay olur. Az önceki maç bir lose aldım. Ama böyle böyle bir lose yok. Takım öyle böyle satıyor ki, öyle böyle satıyor ki. Belki onun da videosunu atarım. Kaydetmiştim, çekmiştim de. Belki atarım, belki atmam, bilmiyorum, bakarız. Bizimkiler yine ölüyor. Vallahi fightlamanın bir anlamı yok. Lord da bitecek maç ama yine de bir fight istiyorlar. Ha, İstiyorlar, sonra da ölüyorlar. Yapacak bir şey yok. Keser miyim Karina'yı? Deneyeyim bakayım. Kesemedik. Bir tur çıkalım o halde. Yani orada fight atmak hiç gerekli değildi açıkçası bana kalırsa. Duvara çarptı adam. Lord'a kadar böyle farming geçecek sanırım maç. Geliyorum. Geliyorum oradaki fight'a. Kapatalım artık, yapalım o zaman. İyi, okey. Aa, ölmüş olabilirim. Çok güzel, ölmedim. Ölmedim, problem yok. Ee, nasıl çıkacağım buradan? Buradan çıkmak ayrı bir muhabbet. Ah be, giderken yanımda onu da götüreydim. Harika olacaktı. Canı bayağı düşük. Hep eksik fight atıyoruz. Çünkü fight atmamıza gerek yok ki. Lord yapıyor Clint Reis. Bir baksan. Çok güzel. Keserler mi ki bilmiyorum. Öyle bir değişik fight ki. Canları bayağı az. Toplamam lazım da. Clint'e bak sen. Adamsından. Bazen fit diyor, bazen kesiyor. Anlamadım. E tur çıkayım, bu ne böyle? Çok güzel.
Okey. <laughs> Okey. Okey. O hasar okey. <laughs> Bir yok oldum bir tık ama olur öyle şeyler. Clint'e bak, gıdıklıyor lan. Gıdıklıyor. Damage yok. Gıdıklıyor lan. <laughs> Kemer almış ikinci item. Kankam herhalde damage atmayı istemiyorsun sen. Kemeri de ne yapacak ki? Neyse diyelim. Olur böyle şeyler diyelim. Skill shot reis'i gördük bu arada. Bu elo bu arada Mystic beş yüz elli mi altı yüz mü ne öyle bir şey. Skill shot reis. <laughs> Şu da ayrı bir komedi. Moskova'yı düşürmemiz gerekiyor. Moskova biraz daha giderse maçı taşıyacak.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Oynarız bu team fight'ı.
Shut down. Initiate retreat.
Bir lord yapabiliriz aslında. Ben bunu alayım. Lord etrafında oynayabiliriz. Fight var. Neyse geldim. Geldim. Bunu keser miyiz? Çok güzel kestik. E bir Lord'a girelim. Gelin direkt. Gelin direkt. Bir Lord yapalım. Gelin gelin gelin. Vurun buna. Ha gayret. Ha gayret. Hadi.
Your team
Güzel aldık. Oğlum midem de gurulduyor ya. Umarım sesi gelmiyordur. Bu eleman aşırı satıyor. Geldim. Q'yu kesersek tadından yenmez. Johnson da var. Devam devam. Clint sen de kes önünü. Keselim bunu ya. Çarpı da attım. Güzel. Geliyorum. Burayı da arkalayalım. Of çok iyi. Bunu da kes. Tamam. Gel gel gel. Devam devam devam. Bunu da oyna. Tamam. Buradan maç biter ya. İnşallah. İnşallah bitecek buradan. Lolte var bir tane. Lolte. Lolta'ydı değil mi kalan? Aynen.
Kule patlaması varmış ya, o problem oldu. Kesmeye çalışacağım. Çok güzel. Kuleleri açayım ben bir. Bottan da minyonu sokalım. Güzel. iki iki oldu. Çok iyi. Harikasınız. Buradan bitmez. Tapı da açayım ben. üç kuleyi de açtık. Harika team. Buradan bitiririz. Vurun base'e. Ha, bu ne yapıyor? Kes kes kes. Arkadakine de dön. Buna da oyna. Oyna. Çok güzel. Arkadaşlar bu maçta bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Ee, bu arada hasar metnini göstereceğim. Görüşürüz. Bay bay.